Her gün mesela bir insan sabah kalkıp karnı ağrıyarak kalkmaz, işsizim, ne yapacağım bugün diye. Yine de bir umut uğruna yaşıyoruz yani. Gerçekten bir insan yani iş bulmak için ne yapmalı Türkiye'de? Bir insan yani iş bulmak için ne yapmalı? Yani her yere başvuru yapıyorsun, bir şekilde bir belge alıyorsun, belki işine yarar diye ama hiçbir şey yapamıyorsun. Elinde hiçbir şey olmuyor. Yani illa Ankara'da gerçekten yani bir dayın lazım ki, bir referansın lazım ki sana torpil yani. Başka hiçbir şey değil. Üniversiteyi zaten okuyunca yine bir şey olamadığımız için o kadar vakit kaybedip de 4 yılımı harcamak istemedim. İşte bir 6-7 aydır boşum yani, hiçbir şekilde bulamıyorum. İşkur'a 50 kere geldim gittim ve her yere gidiyorum, başvuru yapıyorum. Biz size döneceğiz. Hiç kimsenin döndüğü de yok. Hiçbir şey yok yani. Yani bilmiyorum, açlıktan herhalde en sonunda öleceğiz. Bilmiyorum, devlet bize hiçbir şey yapmıyor çünkü.